Merhaba arkadaşlar, Anlatan Adamlar'ın bu bölümünde yapay yani sentetik olarak benzin nasıl üretilir ve bu üretilen benzin içten yanmalı motorları elektrikliye geçmekten kurtarabilir mi? Bunlardan bahsedeceğim. Çoğumuzun bildiği gibi artık yavaş yavaş içten yanmalı motorlara elveda demek üzereyiz. Elektrikliye geçiş dönemi başladı. Çoğu ülke artık 2025-2030 civarlarında içten yanmalıları komple bitirmek istiyor. Otomobil üreticileri zaten elektrikliye artık büyük bir geçiş başlattı. En azından hibritler arttı, elektrikliler arttı. Mercedes'te, BMW'de yeni işte i4 çıktı, iX çıktı. Aynı şekilde EQC var Mercedes'te. Bütün markalar bir şekilde yani elektrikliye geçiyor. Şu anı kurtarmış olsak da bir sonraki nesilde büyük ihtimal efsane olan otomobilleri de göremeyeceğiz. Örneğin bu nesilde BMW M3, M4'ü kurtardık ama bir sonraki nesilde ya hibrit ya da elektrikli olmak zorunda. C63 Mercedes için çok önemli bir araç. Hep hacimli olarak, yüksek torklu araçlar olarak bilindi V8'leriyle. Bir sonraki nesil için 2 litre benzinli motor artı elektrik motorları konuşuluyor. Yani efsaneler de artık bitiyor. Ama burada Porsche değişik bir karar aldı. Porsche ve Siemens birleşti. Dediler ki biz yapay benzin üretelim ve bu benzin sayesinde de içten yanmalı motorları bir süre daha devam ettirelim. Porsche aslında Volkswagen grubun bir parçası olduğu için daha çok standart biniciler için olan işte Macan, Cayenne, yani daha standart, daha Audi ile Volkswagen'le ortak üretilen otomobillerde pek kaçarı yok. Her türlü hibrite ve elektrikliye dönecek. Ama dertleri aslında 911'i kurtarmak. Her türlü elektrikliye geçecek ama bir şekilde bir nesil daha en azından 911'i kurtarmanın peşindeler. O yüzden de bu çılgın proje benim gözümde. Bunu hayata geçirmeye başladılar. Amaç benzinlilerde daha düşük emisyonlara sahip olup dediğim gibi bir süre daha bunların üretimini devam ettirebilmek. Şimdi bu yapay benzin nasıl üretiliyor ona geçelim. Şili'de Siemens ve Porsche birleşip bir tesis kurdular. Neden Şili olduğuna birazdan değineceğim. Bu sentetik yani yapay benzin yapma işi aslında metanolle oluşuyor. Yani metil alkolü alıp daha sonra benzine çevirebiliyorsunuz. Bunun için birkaç farklı yöntem var. Bazıları işte patentli, birbirinden devşirme şeyler. Ama o aşamaya gelmeden önce metanol elde etmeniz lazım ve karbon emisyonlarını azaltmak istediğiniz için de bunu karbon emisyonunu azaltarak yapmanız lazım. Metil alkolü oluşturmak için karbondioksit ve hidrojene ihtiyacınız var. Karbondioksit ve hidrojeni tepkimeye soktuğunuz zaman metil alkol ve su açığa çıkıyor. Bunu yapmak için de karbondioksiti havadan ayrıştırıyorlar. Havanın içindeki karbondioksiti kullanıyorlar yani. Ve hidrojen lazım.
Hidrojeni de sudan elde ediyorsunuz. Elektrolizle, yani suyun içine aslında elektrik verdiğiniz zaman hidrojenini ve oksijenini ayırabiliyorsunuz. Buradaki hidrojeni kullanıyorlar. Tesisi Şili'de kurdular demiştim. Bunun sebebi de bu. Çok rüzgarlı bir yer olduğu için hidrojeni ayırmak için lazım olan elektrik enerjisini de rüzgar enerjisinden elde ediyorlar. Siemens orada biraz daha işin içine giriyor. Siemens'in rüzgar türbinleri var, onları sağlıyor. Bu şekilde elektriği de temiz yolla elde etmiş oluyorlar. Bütün ürünün tamamına baktığınız zaman emisyonlarını tek tek düşüren maddelerden bazıları. Karbondioksit ve hidrojenle metil alkol ürettikten sonra ikinci aşamaya geçiyorsunuz. İkinci aşamayı Exxon yapıyor. Büyük bir enerji firması ve kendilerine ait patentli bir yöntemleri var. MTG denen bir yöntem var. Yani methanol to gasoline, yani metil alkolden benzine çevrim diye çevirebiliriz kısaca. Bunun için de bazı katalizörler gerekiyor. Zeolit diye bir katalizör var ve bunu kullanarak ve farklı tepkimelere sokarak metil alkolü benzine çevirebiliyorlar. Peki elde ettik. Bunun nasıl bir avantajı var ve karbon emisyonlarını nasıl düşürüyor derseniz, öncelikle normal petrolden elde ettiğimiz benzinde doğal olarak bir sürü kimyasal reaksiyon gerçekleşiyor. Hep biz aslında formülleri yazarken bir şeyden bir şeye dönüşüyor diye yazıyoruz ama kimyasal reaksiyonlar bu kadar basit şekilde işlemiyor. Arada bir sürü step, bazen yüzlerce binlerce adım oluyor. Doğal olarak yan ürünler ortaya çıkıyor. Rafineriden bir benzin elde ettiğiniz zaman yaklaşık 30-40 farklı yan ürün de benzinle birlikte ortaya çıkıyor. Bu sentetik yöntemle elde ettiğinizde ise sadece 7-8 tane ortaya çıkıyor. Doğal olarak yanma odasına aslında benzinle birlikte bu yan ürünler de girdiği için bunlar karbon emisyonlarını ya da NOx emisyonlarını arttırıyor. Bu sentetik olan daha temiz bir yanma sağlıyor. Ve hatta o kadar fazla ki sadece egzozdan çıkana baktığınız zaman karbon emisyonu %85 kadar azalıyor. Şu anki kullandığımız rafineriden çıkmış, petrolden üretilmiş benzinle karşılaştırdığımızda, yani inanılmaz bir değer. Ama tabii ki bütün ürünün döngüsüne bakmak lazım. Sıfırdan buraya gelene kadar da bir şekilde enerji harcandığı için karbondioksit tüketimi var. Bunun Şili'den Avrupa'ya kadar taşınması var. Bütün bunları hesaba kattığınız zamansa bir elektrikli otomobille bu yapay benzinle çalıştırılan otomobilin emisyonları birbirine neredeyse eşit çıkıyor. İçten yanmalı motorlarla elektrikli otomobillerin hayatı boyunca saldığı emisyonları karşılaştırdığımız ve sizin beni petrol lobisi adamı olmakla suçladığınız videoyu da sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Peki diğer konumuz olan Ürettik, gayet temiz, elektriklilerle eşit bir şekilde yapıyoruz. O zaman elektriklilerin gelişini geciktirip içten yanmalıları devam ettirebilir miyiz? Şahsi görüşüm artık elektrikli otomobil trendi başladı. Ülkeler bunları desteklemeye başladı. Bunlar için altyapı oluşturulmaya başladı. O yüzden iyi olsa da, eşit olsalar da elektrikliye bir şekilde zorla geçeceğiz. Hatta bunun tarihi de 2030 olarak gözüküyor şu an. Peki bu yapay benzin o zaman bize ne katacak derseniz, dediğim gibi bir nesil daha belki içten yanmalı motorlu sevdiğimiz efsane otomobilleri görme imkanı sağlıyor. İkincisi olarak bu sistemin hali hazırdaki otomobillerde kullanılması için de uğraşıyorlar. Yani bu ürünü aldığınız zaman 2022'de 130 bin litre yapay benzin üretmeyi hedefliyorlar. Bunu standart şu anki benzin istasyonlarından alıp hali hazırda benzinli araçlarınıza koyup kullanabileceksiniz. Hiçbir sorun olmadan, motorda ya da başka bir aksamda hasar olmadan buna çok özen gösteriyorlar. Doğal olarak 2030'da elektrikliye komple yeni otomobiller geçmiş olsa da bütün araçları çevirmek mümkün değil. Hali hazırda içten yanmalı tonlarca otomobil olacak. Bunların emisyonlarını düşürmek mümkün olacak. Vakti zamanında bu tarz bir dönüşüm yaşandı. Eskiden kurşunlu benzinler vardı, kalktı. Artık çevreyi korumak için E10, yani içinde %10 etanol olan benzine geçildi. Bu dönem biraz sancılıydı. Çünkü içine alkol koyunca işler değişti. Daha önce kurum bağlamış motorların içinde, işte sübapların üstündeki kurumlar alkol bileşeniyle birlikte çözülmeye başladı. Yani ne kadar o kurumları ne güzel çözmüş diye düşünseniz de bu kurumlar parça parça motora kaçtı. Yağ pompalarında, yağ yollarında, bu tip yerlerde tıkanıklıklara yol açtı ve birçok insan motor arızasıyla karşılaştı. Motorları kullanılmaz hale geldi. Onun dışında etanol bir alkol çeşidi olduğu için yapısı farklı ve biraz daha aşındırıcı, ona göre malzeme seçilmesi lazım. Bazılarının plastik hortumları, yakıt yolları, bazılarının ise bildiğiniz motor contaları yandı. Bu yakıt ve malzeme uyumsuzluğundan. O yüzden bayağı bir problem yaşanmıştı. Bu olmasın diye bayağı bir uğraşıyorlar. Şu anki aracınız neyse, benzinliyse hiçbir şey yapmadan, hiçbir sorun yaşamadan, bir değişiklik de yapmadan yine gidip bu yapay benzini alabilin diye uğraşıyorlar. Bir diğer avantajı da motor sporlarını kurtarabiliriz. Çünkü bu sıkılaşma ve çevrecilik trendi devam ettikçe standart günlük otomobillerimizden sonra sıra motor sporlarına gelecek. Ben motor sporlarını elektrikli olarak açıkçası düşünemiyorum. Şu an hali hazırda var, Formula E var, elektrikli otomobillerin yarıştığı ama hiçbir zaman bana Formula 1'in tadını, keyfini vermiyor. Ya da işte WRC'yi, MotoGP'yi, bunları elektrikli olarak ben keyif alarak izleyebileceğimi düşünmüyorum. O yüzden de bu yapay benzinle daha düşük emisyonlarla bu motor sporlarını kurtarabiliriz. Bunların devam etmesini sağlayabiliriz. Oldukça bence güzel bir gelişme. Umuyorum ki bir video daha yapar. Bunun iyi ve güzel yönlerinden bahsederiz. Her ne kadar kişisel olarak bir Porsche sever olarak kendimi değerlendirmesem de özellikle yeni çıkardıkları GT3'ün motorundaki o atmosferi hala korumak ve yine bu yapay benzinle birlikte içten yanmalı motorları destekleyip hem dünyayı biraz daha çevreci hale getirmeye çalışmaları açıkçası benim gayet hoşuma giden gelişmelerden bazıları. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Olur mu olmaz mı? Kullanır mısınız? Bunları da aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Anlatmamızı istediğiniz diğer konular ya da bu konu hakkında sormak istediklerinizi de yazabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşçakalın. Bu videomuzu beğendiyseniz yan taraftaki görsellere tıklayarak diğer videolarımıza da ulaşabilir, onları da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda aşağıdaki kanal logomuza tıklayarak da kanalımıza abone olup diğer bütün videolarımızı kaçırmadan izleyebilirsiniz.